Şimdi sinüs x e, tanjant on cos x eşittir bir demişiz ve açının dar açı olduğunu söylemişiz arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle başlayalım bakın. Sinüs x artı sin on bölü cos on çarpı cos x eşittir bir dedim arkadaşlar. Yani tanjantı sin bölü cos diye yazdık. Peki burada bir payda eşitleyelim bakalım. Yani bununki bir cos on ile çarpalım arkadaşlar. Cos on ile çarparsak cos on sin x artı e, sin on cos x eşittir cos on paydadaki bir ile çarptık, cos on oldu. Peki sevgili arkadaşlar, cos on sin x sin on cos x bu kimin açılımıdır? Tabii ki sinüsün açılımı arkadaşlar. Sinüs o zaman kimdir bu? on artı x'tir arkadaşlar. O da kosinüs ona eşittir. Peki bunlar bu açımız birinci bölgede ise kosinüs on sinüsün neyin eşittir arkadaşlar? doksana tamamladığı için seksenine eşit olacak. O zaman bu açıya ben ne diyeceğim güzel kardeşim? seksendir diyeceğim. Ve x'im de buradan benim yetmiş derece geliyor, cevap C şıkkı. Evet, gelelim otuzuncu sorumuz arkadaşlar. Cos yetmiş, e, sinüs var, kosinüs var. E, biz ne yapalım? Mesela bir önceki sorudaki gibi bunu doksana tamamlayacak ifadeyi bulalım. Yani cos yetmişe bir kere sinüs yirmi diyelim arkadaşlar. Öyle kalabilirdi. Problem değil. Sonrasında çevirebilirdik. Sin elli beş cos elli beş arkadaşlar. Burada da sinüs elli beşe sinüs kırk beş artı on diye yazıyorum. Kosinüsü de arkadaşlar sin otuz beş diye yazalım. Aynı şey olsunlar. Sin otuz beş diye yazarsam ben bunu çünkü doksana tamamlıyor. O zaman kırk beş eksi on diyeceğim. Onun yerine devam ediyoruz arkadaşlar işlemimize. Sinüs yirmi yukarıda kalsın. Aşağıda ise sin kırk beş artı onun açılımı arkadaşlar. Bu da hatta şöyle yapalım mı sevgili arkadaşlar? Bunu şuradan devam ettirelim. Yukarısı sin yirmi, aşağısı çünkü aşağısı bayağı bir açılım olacağı için yetmeyecek bize. Sin kırk beş çarpı cos on artıysa burası artı olacaktı. Cos kırk beş sin on oldu arkadaşlar. Eksi diyorum. Parantezi açalım, köşeli bir parantez çünkü orada eksi hepsini kapsayacak. Sin kırk beş cos on. Peki eksi ise eksi. Cos kırk beş sin on geldi sevgili arkadaşlar. Gelin bunu bir açalım bakalım neler gelecek. Sin yirmi yukarıda güzel kardeşim. Aşağıda sin kırk beş cos on var. Peki onu yazalım. Sin kırk beş neydi? Kök iki bölü iki idi. Cos on bir dursun yerinde. Peki cos kırk beş neydi? Kök iki bölü iki. O da sin on ile çarpıldı. Burada eksiyi dağıtarak açıyorum. Kök iki bölü iki cos on geldi. Eksiyi yine dağıttım. Kök iki bölü iki sin on geldi arkadaşlar. Paydanın haline bakar mısınız? Yani burada bir eksi bir artı arkadaşlar. Yanlış yaptığımızda gözümüzden kaçtığında soru gitti. Şimdi burada kimler birbirini götürüyor arkadaşlar? Bakın kök iki bölü iki cos onlar birbirini götürdü. Yukarıda sin yirmi kaldı. Aşağıda ise arkadaşlarım kök iki bölü iki var. Sin on iki tane arkadaşlar. O zaman kök iki sin on geldi bu. Peki gelelim. Bize yukarıda ne demişti? Sinüs seksen a'ymış arkadaşlar. Sinüs seksen a ise o zaman diyorsun ki hocam burada şu iki çarpı sin on cos on'dur diyorsun. Ve bölü diyorsun kök iki çarpı sin on diyorsun. Sin onlar da gidiyor buradan. Ve daha sonra diyorsun ki hocam sinüs seksen a ise bu doksana tamamlıyorsa o zaman bu aynı zamanda kosinüs ona eşittir. O zaman kosinüs on yerine ben a yazarsam bakın her şey gidiyor arkadaşlar. iki a bölü kök iki geldi. Bunu da ben payda da köklü sayıyı sevmiyorum. iki a kök iki bölü ikiden a kök iki geldi diyorum sevgili arkadaşlar. Cevabımız